Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Yüce Rabbimize hamdü senalar, Peygamberimize salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, aziz müminler, bugünkü vaazımız zekat ve önemi hakkında olacaktır. Zekat, İslam dininin temel ibadetlerinden bir tanesidir. Mali bir ibadettir. Yani mal cinsinden ibadet maksadıyla fakire vermek suretiyle bu ibadeti yerine getirmiş oluruz. Zekatın sözlük anlamı çoğalma, artma, temizlik ve bereket anlamlarına geliyor. Dini literatürde veyahut da ıstılahta ise belirli bir malı, yani malın yüzde iki buçuk kısmını, diğer bir ifadeyle kırkta birini Kur'an'da belirtilen sınıflara vermek suretiyle yerine getirilen bir ibadet. Zekat, hicretin ikinci yılında Medine'de farz kılınmıştır. Akıllı, ergenlik çağına ulaşmış ve hür Müslümanların yerine getirmesi gereken <clears throat> bir ibadet. Tabi zekat verecek kişide aranan şartlar, zekat verilen malda aranan şartlarla alakalı ayrıntılı bilgiyi başka bir bölümde inşallah ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Bugün zekatın önemi, Kur'an ve hadisler ışığında zekat nedir? Ee, ve bir ibadet olarak bizi hangi hedeflere ulaştırmaktadır? Bunun üzerine durmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde zekat zikredilir. Akimus salate ve atuz zekâh. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin.
Ve zekat Kur'an'da ve hadislerde birçok defa namazla birlikte zikredilmesinin bir de hikmeti vardır. Zekat, namaz ile zekat arasında kuvvetli bir bağ olduğunu gösteriyor. Kişinin dindarlığının yahut da Müslümanlığı ancak bu iki farzı yerine getirerek kemale ereceği ve mükemmelleşeceği anlaşılmaktadır. Nitekim Yüce Allah, hidayete ermenin ve ahirette müjdelenen mükafata nail olmanın namaz kılmak ve zekatla olacağına işaret etmiştir. Yine müminlerin özelliklerinden bahseden Yüce Rabbimiz وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاتِهِمْ فَاعِلُونَ. O müminler ki zekatlarını verirler. Yine başka bir ayeti celilede Allah'ın ve Allah'ın elçisinin dostları o kimselerdir ki onlar namazlarını dosdoğru kılarlar, zekatlarını da verirler diye ifade ediyor. Başka bir ayeti celilede ise yazıklar olsun o müşriklere ki onlar zekat vermezler ve ahireti de inkar ederler. Aziz müminler, kıymetli kardeşlerim, zekat geçici olan malı kalıcı yapmanın en güzel yoludur. Kişinin dünyada elde ettiği malların tamamı ya harcanıp gider yahut da mirasçılarına miras kalmak suretiyle başkasının eline geçer. Ancak Allah yolunda infak etmek, zekat vermek suretiyle insan onu kalıcı ve ahirete kendiyle beraber giden bir yoldaş yapma imkanı olur. Nitekim sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisi şeriflerinde Ademoğlu malım malım der durur. Halbuki senin malın sadece yiyip tükettiğin veya giyip eskittiğin yahut sadaka olarak verip kalıcı yaptıklarından ibarettir.
Bu sebeple Kur'an-ı Kerim'de Allah'a ve Resulüne iman eden edin ve sizi üzerinde tasarrufa yetkili kıldığı maldan Allah yolunda harcayın. İçinizden iman edip de Allah yolunda harcayanlar var ya, onlar için büyük bir mükafat vardır buyurulmaktadır. Değerli kardeşlerim, zekat ibadet manasının yanında yüce insani hedefleri, üstünlük vasıfları, üstün vasıfları, ahlaki değerleri ve iktisadi gayeleri vardır. Kur'an-ı Kerim'de "Huz min envalihim sadakaten tudahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim." Onların mallarından kendilerini temizleyeceğin, arıtacağın bir sadaka al ve onlar için dua et. Burada dikkat ederseniz zekatın temizleme, arındırma yönüne vurgu yapmış Yüce Rabbimiz. Arındırmak, bireysel arındırma, toplumsal arındırma ve sahip olunan malın arındırılması şeklinde anlaşılması mümkündür. Zekat bir temizliktir. Hem malı temizler hem de mal sahibinin gönlünü arındırır, ahlakını yüceltir. Çünkü zekat malın kiridir. Mal bu kirden ancak onun çıkar, onu çıkartıp yoksula vermekle temizlenmiş olur. Ve fi envalihim hakkun lis-saili vel mahrum. O zenginlerin mallarında fakirlerin hakkı vardır. Ne zaman o fakirin hakkı o maldan alınıp gariba gurabaya verilirse o mal arınmış olur değerli kardeşlerim. Bunun gibi hasislik ve cimrilik de gönülde bir lekedir. Zekat bu cimrilik hastalığını da ortadan kaldıran, insana gönül zenginliği kazandıran bir ibadettir.
Zekat kişinin cimrilik, bencillik gibi kötü huylardan arınmasına vesile olur. Cimrilik kişinin sahip olduğu malların yalnız kendisine ait olduğu hissiyatını verir. Ben kazandım, bunların hepsi benimdir. Onu kimseyle paylaşmaz. Kimseye bir şey koklandırmaz. Bu zamanla insanı uçuruma götüren bir bencilliğe dönüşür. Halk arasında şöyle bir ifade vardır. Karşılıksız vermek yalnız Allah'a mahsustur. Zekat veren mümin, verdiği kişiden bir karşılık beklemediğinden dolayı Yüce Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış, gönül zenginliğine ve büyük bir erdeme sahip olmuş olur. Zekat aynı zamanda berekettir, malın artmasıdır. Ma enfaktum min şeyin fehuve yuhlefu. Siz Allah için verirseniz Allah onu onun yerine daha iyisini size verir. Bir kutsi hadiste sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, ey kulum, sen yoksullara sadaka ver ki ben de sana vereyim. Diyeceksiniz ki maldan belli bir miktarı vermekle mal nasıl artar? Azalması gerekir. Meyvecilik yapanlar iyi bilirler. Bahar geldiği zaman ağaçlar budanır. Normalde ağacın dalları azalmıştır ancak bereketi çoğalmıştır. Tıpkı zekat da buna benzer. Zekat verdikçe, sadaka verdikçe mal bereketli olur. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurur. Her sabah iki melek yeryüzüne iner ve biri, Allah'ım senin yolunda harcayanlara harcadığının yerine yenilerini ver. Diğeri ise Allah'ım cimrilik yapıp vermeyenlerin mallarını telef et diye dua ederler.
Değerli kardeşlerim, zekat Allah'ın verdiği servete bir teşekkürdür, şükürdür. Şükür malın, e, nimetin cinsinden olmalıdır. Yani Allah bize mal verdi, biz başka yönden onun şükrünü eda etmemiz mümkün değil. Verdiği maldan, malın cinsinden onun ancak şükrünü eda edebiliriz. Mal verdiyse zekat, fitre ve sadaka vermek suretiyle, yok Allah'ın yoksul kullarını kayırmak suretiyle o malın şükrünü eda etmiş olabiliriz ancak. Zekat mala olan hırsı azaltır. Her şeyin zararlı olduğu gibi mala karşı aşırı istek ve temah da çok büyük zararlıdır. Böyle bir kişi meşru olsun gayri meşru ayırt etmeden hangi yollu olursa olsun malını çoğaltmanın peşine gider. Zekat böyle insanlara bir gönül zenginliği vererek mala karşı göz tokluğu, gönül zenginliği verir, kazandırır. Zekat ibadeti sayesinde toplumun içerisinde bir dayanışma ve yardımlaşma meydana gel- gelmektedir. Bu dayanışma ve yardımlaşma sayesinde zengin ile fakir arasında güven, saygı ve saygı oluşur. Kardeşlik köprüleri kurulur. Öteden beri zenginlerle, sermaye sahipleriyle fakirler arasında bir sürtüşme vardır. İslam toplumunda bu en azdır. Bunun sebebi zekattır. Fakir şunu düşünür. Bu kardeşimin malı var ancak zekat yoluyla beni destekliyor, koruyor. Ben onu neden kıskanayım? Ben onun için neden haset duyayım? Der ve ona yaklaşır, sevgi besler. Cimrilik fert ve toplum için kötü bir hastalıktır. Bu hastalık kişiyi mal uğruna kardeş kanı dökmeye, vatana ihanete, kul hakkını, yetim hakkını yemeye kadar götürebilir.
Zekat ödeyen kişi mala, mülke kul olmaktan uzaklaşır. Yalnız bir şeye kul olur, Allah'a. Zekat sebebiyle zenginden alıp fakire vermek suretiyle orta sınıfın artmasına, fakirlerin azalmasına sebep yol açar. Şöyle bir tablo var. Bu en üst zengin, en alt fakir, şurası orta sınıf. Yüzde altmış beş yetmiş orta sınıf olmalı en az. Normal bir toplumun. Her sene üst tabakanın, zenginlerin alttaki fakirleri zekat yoluyla desteklemek suretiyle alt sınıftan orta sınıfa her sene e, transfer olunmak suretiyle orta sınıf çoğalır. Orta sınıf şu demektir: muhtaç olmayan, zekat alacak durumda olmayan, ihtiyaçlarını karşılayan sınıf demektir. Bu ne kadar geniş olursa orta sınıf, o toplum o kadar müreffeh, o kadar sağlıklıdır. Fakirlerin ve zenginlerin çok olduğu, orta sınıfın dar olduğu toplum ise normal bir toplum değildir. Orada servetler veyahut da mal eşit paylaşılmıyor demektir. Değerli kardeşlerim, aziz müminler, zekat sebebiyle aynı zamanda İslam dini de yayılır, insanların gönlünde bir sevgi ve uhuvvete sebep olur. Cenab-ı Allah bizleri zekat verenlerden eylesin. Bizleri e, varlıklı eylesin. Varlığımız sebebiyle de zekat, sadaka vererek garip kurabanın gönlünde taht kurmayı, onların duasını almayı ve bu sayede de Rabbimizin rızasını kazanmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Diğer bölüm zekat, nisap miktarı, zekat malında aranan şartlar, zekat verecek kişide aranan şartları bir sonraki dersimizde işlemek sure, e, işlemek üzere dersime burada son veriyorum. Cenab-ı Allah kulluğunda daim eylesin. Subhana rabbika rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.